Ee, Ankara.
Ankara mı? Ha, sen turist gibisin kız. Bu kimin?
Şey, e, kuzenimin çocuğu.
İyi, hoş geldiniz. İyi. Bir tane de Ankaralıydı. Bu köpek ne kadar güzel ya. Senin mi? E kardeşim ne bunun markası?
Ee, Yorkshire Terrier.
Marka demişim ya, pardon. Adı ne? Cinsi.
Şey, Yorkshire Terrier.
Ne?
Yorkshire Terrier.
Yok şey, yabancı isim ne kadar zor ya. Senin ismin ne?
Tuana.
Sen?
Ceren.
<laughs> Ben Durmuş Adalı e, sosyal medyadan da Durmuş Adalı yazarsan Instagram'da beş milyon falan bir takipçim var ama uluslararası yabancı kızlar hep. Burada bir ev var, bungalov ev, eniştenin evi. Enişte dedi ki senin beklemene gerek yok, sahilde dolaş bir bak bakalım dedi. Antalya Konyaaltı sahili de benim sayfam. Konyaaltı plajı. Bir de Konyaaltı e, halk plajı. Google'dan üzerime. Bu sistem var. Bulabilirsin. Durmuş Adalı. Tamam. Bay bay, görüşürüz.